Eğitim dosyaları içerisinde yer alan Katmanlar PSD dosyasını açalım. Ardından Layers panelini de açmanız gerekecek. Windows üst menüsünden Layers panelini de açalım. Görselin bulunduğu katmanı kopyalayarak çalışmak hem görselin bozulmasını önler hem de katmanlar arasındaki geçişlerle kaliteli görseller elde edebiliriz. Katmanı farklı şekillerde kopyalayabiliriz. İlk olarak katmanı aynı doküman üzerinde kopyalayalım. Katmanı seçtikten sonra örneğin bu uygulamada aynı uçaktan bir tane daha kopyalayıp daha sonra onu küçülterek kompozisyona yerleştireceğim. Katman seçiliyken klavyeden Ctrl J kısa yolunu kullanabilirsin. Katman seçiliyken klavyeden Command J kısa yolunu kullanabilirsiniz. Böylelikle aynı katmandan bir kopya almış olursunuz. Burada yapacağım uygulamada Move Tool'la ikinci katmanı hareket ettirdim ve Ctrl T ile küçültüyorum. Klavyeden Alt Shift'e basarak. Kısacası aynı görselden çoğaltacaksanız klavyeden Ctrl J komut yolunu kullanabilirsiniz. Bu katmanı çöpe atıyorum. Çünkü şimdi size farklı bir kopyalama yöntemi göstereceğim. Katmanı seçtikten sonra Move Tool'dayken klavyeden Alt tuşuna basarak bir kopya alabilirsiniz. Tekrar Ctrl T ile Alt ve Shift'e basarak bu kopyayı da küçültüp yerine yerleştirebiliriz. Bu şekilde birden fazla şekilde Photoshop'ta katmanları hem Ctrl J ile hem de Alt tuşuna basarak aynı doküman üzerinde yeni bir katmana taşıyabiliriz. Peki birden fazla katman olduğunda bu katmanları nasıl yeni katmanlara kopyalarız diye soruyorsanız katmanları öncelikle Shift tuşuna basarak seçmeniz gerekecek. Şimdi bu iki katmandan yeni katmanlar çoğaltalım. Klavyeden Shift tuşuna basarak iki katmanı da seçtim. Yine Command J'ye basarak iki tane daha uçak katmanı elde edebilirim. Ctrl Alt Z ile geri alıyorum. Veya yine Shift'e basarak Alt tuşuna basıp birden fazla katmanı da aynı kısa yolları kullanarak çoğaltmam mümkün. Şu ana kadar aynı doküman üzerinde katman çoğaltma işlemi yaptık. Peki başka bir dokümana burada yer alan katmanları taşımak istersek, yani kopyalamak istersek hangi işlemleri yapmamız gerekir? Dilerseniz onlara bakalım. Ctrl Alt Z ile geriye alıyorum. Yeni bir doküman açıyorum. File New ile A4 boyutunda olsun.
Bu yeni bir doküman da olabilir, farklı bir fotoğraf da olabilir. Bu iki katmanı yeni dokümanım üzerine kopyalamak istiyorum. Her iki katmanı Shift'e basarak seçiyorum. Sağ tıklayıp Duplicate Layers diyorum. Doküman bölümünden Untitled, yani az önce açmış olduğum dokümanı seçip OK dediğimde ve Untitled dosyasına, yani isimsiz dosyasına geldiğimde katmanların buraya kopyalanmış olduğunu görebilirsiniz. Aynı doküman içerisinde çalışırken katmanları kopyalamanın son bir yolu daha var. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir katman veya birden fazla katman olduğunda Shift'e basarak katmanları seçin, sağ tıklayıp Duplicate Layers komutunu çalıştırın. Doküman kısmında tekrar katmanlar dosyası, yani ana dosyamız, şu anda çalıştığımız dosyanın adı olduğu zaman OK dediğinizde az önce Ctrl J ve Alt kısa yollarıyla yapmış olduğumuz kopyalama işleminin uzun yolunu da buradan yapabilirsiniz. Photoshop'ta aynı nesneleri tekrar tekrar kullanmak için görselin bulunduğu katmanı bu şekilde kopyalayarak çalışmalarımıza devam edebiliriz.